Evet arkadaşlar. 200. videoya kadar geldik. 200. Bu şefe özel 200. video özel hayatımı çiziyorum. Gelin çizelim sizle. Kaç gibi doğduğumu hatırlamıyorum ama küçükken bu benim, tamam mı? Bu bak maymun. Birinci seviye. Matematik. Matik. İlkokulda 3. sınıftan sonra matematik 67'ye düştü. 4. sınıfta. Ortaokulları anlatamayacağım bile. O kadar kötü çünkü. Türkçe 100 ha. Türkçe kolay çünkü. 4. sınıfta. Bak Türkçem 100'dü. Matematiğim 67 idi. Çakılmış. En fazla arkadaşlarım 72 alıyordu. 67 çıkar. X. 6. Öğretmen böyle yapıyordu. F veriyordu amına koyayım. Böyle. Aramızda kaç fark vardı amına koyayım o zamanlar? Amına koyayım böyle video çekim. Ortaokul neydi amına? Ha H O E. Bak okulumun önünde şöyle yazıyordu. H O I mi? H E O O. İmam Hatip'e gittim işte ama. İmam Hatip. Bildiğimiz İmam Hatip. Kur'an kursuna gitmiştim ya. Kur'an kursunda şey telefon götürüyordum. Oynamıyorum tabii. Ailemi arıyordum. Baba gel al lan beni. Gelip alsın biriniz. Hatta Ayı Eymen'le bir kere kapının önünde kaldık amına. Okulun önünde bir saat bekledik. Bir saat. Arıyorum ama teyze amca sen bizi eve götür. Teyze amca sen bizi götür. Babamı arıyorum. Götürmüyor. Arkadan Serkan amcam. Pardon Serkan amcam değil. Ahmet amcam pardon. Ahmet amcam. Ahmet amcam. Serkan amcam başka. Ahmet amcam. Ahmet amcamdan 80 cevapsız çağrıyı gördüm.
Adam 80 kere alınmış. Bir saat kalmıştık amına koyayım. Bir saat. Bitti amına koyayım. Şaka şaka. Şundan kaldık. Sonra bir gün Tofaş'la gittik. Mercedes'imiz vardı o zamanlar. Hava atayım dedim. Tofaş'la abim almıştı bize. Gülmüştü sonra. Ayı Eymen'de. Ha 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 diye. Bak ha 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 diye gülmüştü gerizekalı. Fatma. <laughs> Sevgilim. Sevgilim. Hiç olmadı ortaokulda. Olmadı. Sevgilim. Olmadı. Bok gibi kalem olmadı. Ve buraya geldik. Bu kadar amına koyayım. Kalem sik gibi amına koyayım. Ve buradayız yazamadım. 200. video amına koyayım. Aa! Aa! 2 saattir sinir ediyorum amına. Adamın. Oh.